Arkadaşlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni bir karantina günlükleri videosudur. Eğer karantina günlüklerimi izlemek istiyorsanız kanalda kalınız. Şimdi ne yapıyoruz? Normalde vloglar biliyorsunuz ki gündüz başlar. Sabah uyanırsınız, vlog açarsınız, akşam bitirirsiniz. Ama ben geceyi gündüz, gündüzü gece gibi yaşayan bir insan olarak şimdi vlog açtım. Neler yapacağız? Masamın üstündeki eşyaları kaldıracağız. Sonra masaya geçeceğim. Biraz ders çalışmam lazım. Onları çalışacağım. Sonra şuraya görüyor musunuz? Perdem kapansın diye saklamak zorunda kaldım ama şöyle okuma kitaplarımı koydum. Çünkü fark ettim ki kitaplığımda her şey çok karışıyor ve e, kitaplığıma koyunca okumuyorum. Ama böyle hemen yatağımın yanında olursa birkaç sayfa bile okurum, okuyacaksam ve yatarım diye düşündüm. Daha sonrasında şurayı azıcık toplayacağım. Şurayı ellemeyeceğim. Onlar yarının işi. Ama hani bir etrafı böyle toparlayıp ondan sonra ders çalışıp yatacağım. Şimdi hemen dolabımı yerleştirelim. Bu arada oda çok geniş olmadı mı? Bolca hareket edebiliyorum.
Senin canın çok sıkılmış herhalde. Yani niye odanın içinde garip garip hareketler yapıyorsun?
Ve size bu hafta oda turu da çekeceğim.
Şu oda turuna bir heves ettim. Dedim ki Ikea'dan bir tane Alexa alayım. Zaten ihtiyacım vardı. Onu da dedim kurarken bir video çekerim. Sonra bir de oda turu çekerim. Çok da içime sinen bir odam olmuş olur. on gündür Ikea'dan siparişimi bekliyorum. Hala gelmedi. O yüzden ne oda turu çektim, ne diğer videolarımı çektim. Bakalım bir ara gelir.
Evet, şimdi masama geldik. Masamdan böyle durduğumda hep bu arka plan aynı ya. Hiç değişmiyor yani. Bornozlarım ve montum hiç asla sekmiyor. Şimdi masamı toparlayacağım. Yeni bir kalem kutu getirdim içeriden. Eskiden masamda bunlar vardı. Sonra biraz daha böyle dekorasyonel olsun diye şunlara geçmiştim. Ben biraz ders çalışacağım. Hadi bakalım birazcık çalışalım beraber. Ondan sonra kapatırım diye düşünüyorum.
Burada nereden nereye atladığımızı anlayan var mı? Çünkü şu anda editleyen Yağmur anlamadı. Gelecekten sesleniyorum. Niye bu kadar bölük pörçük çektiğimi anlamadım. Ama neyse, izlemeye devam edelim. Komik bir şeyler eminim ki olur.
Selam. Şimdi H and M'den siparişlerim geldi. Bluzumu çok beğendim. Üst tişört, bluz, her neyse. Böyle e, nasıl göstereceğim? Ha. Böyle şöyle bir sırtı var. Çok hoşuma gitti. Ama eşofman altımı gösteriyorum şimdi size. Yani bu nedir? Bu nedir'in cevabını ben size söyleyeyim. Bir, e, fazla kilolardır. Göbektir, popodur, bacaktır. Şu bacağımın şurasından nefret ediyorum. Ki ben small muyum? Niye small söylemişim ki? Hani medium söylesem en azından bir tık daha burası bol olurmuş. Şunu yapmazmış yani. Ama small, small çok küçük. Yani. Bu da benim salaklığım yani. Şimdi tabii korona morona iade de edemeyeceğim. Yani iade edebilirim e, giymediğim sürece. Ama benim hedefim kilo verip bunları giyebilmek. <laughs> Tabii o kadar kilo verebilir miyim bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi saat iki gibi falan şu an. Ama ben sabahtan beri uyanıp duruyorum. İlk önce dokuza alarm kurdum. Olur da hani bir toplantı olur, bir şey olur, kaçırmayayım diye. Sonra hiçbir şey yoktu. Sonra onda geri uyandım. on birde geri uyandım. Bir küsürde uyandım. Şimdi iki oldu. Artık çıktım yataktan. Dedim yeter. Aldığım siparişler geldi. Onlara baktım. Bir tane de aynı eşofmanın turuncusunu söylemiştim. Bir de bu rengini söylemiştim. Fiyasko fiyasko. Ama şey diyebilirim. Yapıları falan çok güzel. Ve fiyatı da çok uygun. Şimdi işte bir müdürüme yazacağım iş versin diye. Bir tane işim var, onu halledeceğim falan. Eşofmanları iade etmeye karar verdim. Çünkü diğerini de denedim ve fark ettim ki yani ben ne kadar kilo verirsem vereyim vücut hatlarımın duruşundan dolayı istediğim gibi durması imkansız small'un. Yani e, varsayalım ki bacağım üç santim inceldi, tamam mı? Varsayıyoruz sadece. Bu arada burası bizim dağınık bir oturma odamız. Ama göstermeme <laughs> gerek var mıydı bilmiyorum. Biz daha çok çamaşır odası yapıyoruz. Şey yani benim gösteremiyorum şimdi, altımda şey var çünkü şort var. E, basenlerim geniş olduğu için basenlerime yapışacak ve ben o görüntüden hoşlanmıyorum. O yüzden eşofmanları paketledim. Bluzumu dolabıma kaldırdım. E, maaşımın yatmasını bekliyorum ki kendime bir hediye alayım. Çünkü bir tane şey beğendim, çanta. Bir yandan da sizle işleri halledeyim.
Bir tane çanta beğendim. Dolaptan beğendim. İkinci el. Berenikom diye bir satıcı satıyor. Ee, ve hani çantanın performansı bayağı iyi görünüyor. Michael Kors'un bir çantası. Fiyatta da anlaştık. Ee, güzel bir fiyata alacağım. Modelini de beğendim. Hani uzun zamandır bir siyah çantaya ihtiyacım vardı. Ve hani e, kullanacağımı düşündüğüm güzel bir siyah çanta, öyle söyleyeyim. Onu almak için de maaşımı bekliyorum. Yatsa da alsam. Şimdi güne artık başlıyorum. Şimdi bir de size Yağmur'un spesiyel tostu tarifi vereyim. Sürekli olarak yok menemen, yok karnabahar. Biraz da basit gidelim, anladınız mı? Niye burada menemen basit değilmiş gibi konuştum bilmiyorum. Şimdi biber benim için, domates e, hem kardeşim hem benim için. Şöyle domatesi. Biz şu ortasını hep çıkarıyoruz. Ama hani çıkarılmasa da sorun değil. Nasıl kessem şöyle keseceğim. Domatesi şöyle kestim. Bence yarım bize yetecektir. Şunu şöyle kenara alabilirim. Daha sonra biber ise tek kişilik. Sadece ben yiyeceğim biberi. O yüzden bir tane biber yeterli olur. Şöyle şöyle kesiyorum. Daha sonra sucuğumuz önemli. Ay geçen ne oldu? Geçen ailecek pizza yaptık. Tabii siz beni göremiyorsunuz. Beni görmeniz için düşmeniz lazım. Geçen pizza yaptık, tamam mı ailecek? Ata hariç <laughs> ailecekti yani. Ve e, ben sucukları keserken babama dedim ki bu sucuk niye soyulmuş? Dedi ki kızım saçmalama, niye soyulsun? Ya baba dedim saçmalama, üstünde hani şu zımbırtı yok. Soyulmuş dedim bu ve hani e, böyle olmaması lazım falan. Bilemiyorum, belki annen dedi e, bir önceki hani sucuk yapışında çok soymuştur dedi. Ben de buna güvendim. Abi ben sucukları kestim. Kestim, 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 kestim bütün sucuğu. Sonra pizzaların üzerine serpiştirirken ki hani sucuğu koyuyorsunuz. Sonra şey yapıyorsunuz ya, üstüne kaşar geçiyorsunuz, malzeme geçiyorsunuz başka falan. Abi ben serptim, serptim, serptim. Bir baktım sucuklarda kabuk varmış. Bütün o sucukları pizzaların içinden, soslardan tek tek çıkarıp ondan sonra e, o sucukları şey yapmak zorunda kaldım. Soymak zorunda kaldım. Bayağı fiyaskoydu. Tereyağımı da bu şeyle alabilirim. Bıçakla. Tereyağı da alacağım. Ama peynir için başka bıçak kullanacağım. Ne diyordum? Peynir, peynir içinse başka bıçak kullanacağım. Çünkü sucuğun tadı ona geçsin falan istemiyorum. Şimdi bu kahve için, bu da kahve için. Bunları bir ayıralım. Şimdi, aa, bu kolay açılırmış. Şu açtım.
Annem bize tost ekmeği bulamayıp şöyle bir panini ekmek almış. Tavsiye edilen tüketim tarihini nereye yazdınız acaba? Ha, okey, geçmemiş de. Tamam. Şimdi ben bu panini geçmemiş ama bozulmuş bu. Bu ekmek küflenmiş arkadaşlar. O zaman buna yapacağız. Küflenmemiştir bu. Şimdi buraya ekmeklerimi açtım koydum. Bence bir tane daha yapmam gerekecek bu kadar malzemeye. Ama bilmiyorum. Tereyağı, kaşar, domates, biber, sucuğumuz var. Burada ekmeklerimi açtım. Hatta üstünü de kapatacağım. Bunlar biraz ısınsın ama kızarmasına gerek yok. Sadece ısınsın istiyorum. Sonra e, ekmekleri kapatıp sucukları pişireceğim. Sonra malzemelerle birleştirip hop. Ve aşırı iyi bir şey oluyor. Bak göreceksiniz şimdi.
Sen kalk o kadar tost tarifi anlat. Yok önce ekmekleri ısıtalım, yok sonra sucukları pişirelim, yok sonra malzemeleri birleştirelim, üzerine kapatalım falan. Tostu gösterme. O kadar güzeldi ki, ben onu o kadar güzel gömdüm ki anlatamam. Üf. Acaba gidip yapsam mı? Neyse ya, devam edelim.
Selam hepinize. Ben Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden otuz bir Mart Salı'ya geçmiş bulunuyoruz. Az önce maaşım yattı. Ben de almayı planladığım iki parça şey vardı. Onları satın aldım online olarak. Ve bir tane de yarın alacağım bir şey var. Yarın kendime bir çanta satın alacağım ve ikinci el. Biraz korkuyorum. Bundan bahsedeyim size.
Gelecekten sesleniyorum yine. Korkmakta çok haklısın. Çünkü o çantayı iade edeceksin. Neyse, bunu anlamıştık zaten bu kadar. Yeni çanta alacağım, çok mutluyum, yeni çanta alacağım deyişlerinden anlamıştık herhalde. O çanta şu an evde duruyor olsaydı ben bu videoyu editlerken oralara koymazdım diye düşünüyorum.
Bu hafta e, bol bol yeni video gelecek.
Aha. Bekle bekle. Kesin gelir yeni video.
Ama şimdi bir tane video için bir parça çekeceğim. Ondan sonra saçımı düzleştirip yatacağım diye düşünüyorum. Çünkü saat onda, şu an saat üç buçuk bu arada salı günü. Saat onda bitirme tezi yazdığımız arkadaşlarımızla, yani biz grup olarak yazmıyoruz ama şöyle mesela ben e, Menent Hoca ile tez yazıyorum bizim okuldan. Ve işte Menent Hoca ile tez yazan diğer arkadaşlarımla beraber ve hoca ile beraber bir call yapacağız şeyden, Microsoft Teams'ten.
O yüzden onda hazır bir biçimde kalkmam lazım. dokuz buçuğa alarm kuracağım. O yüzden diyorum ki saçımı bir düzleştirici tarakla düzleştireyim. Hem daha hafif hissederek uyurum, hem de sabaha daha az işim olur diye düşünüyorum.
Bu sefer gelecekten kendime değil Menat Hoca'ya seslenmek istiyorum. Sizin için nasıl süslendiğimi görüyor musunuz? Gecenin bir saatinde saç düzleştirmeler bilmem ne. Eğitim aşkı ya. Eğitim aşkı işte bu. Y S Ö hep evden olmalıydı. Hep online olmalıydı. Bunu ben hep savundum ama beni kimse dinlemedi. İşte benim eğitim aşkım da düzleştirici tarakla saç düzleştirmekle başlıyor.
Onun dışında bugün böyle iki saat falan Burcu'yla konuştuk telefonda. Çok iyi geldi. Buraya yarım kalan, bir türlü bitiremediğim, işte hep zaten aralarında kitap ayraçları var, görüyorsunuzdur. Bir tek şu ikiye başlamadım galiba. Yok, şu üçe başlamadım. Evet, Fahrenheit dört yüz elli biri henüz okumadım ve çok utanıyorum. Diğer kitapların arasında hep ayraçlar falan var. Çünkü hep başladım ve yarım kaldı. Onları buraya koydum. Sonra Almanya'dan buraya taşıdığım ve şurasındaki boyası giden ama tekrar boyayacağım kumbaramı koydum. Çünkü burada böyle kitapların yanında dekorasyonel bir şey dursun istedim. Hatta bunu böyle, yani dip dibe değil ama öyle de koyabilirim. Böyle de koyabilirim. Böyle kalsın. Sonra buraya yayınlayacak mıyım bilmiyorum. O yüzden hani Utku'yla ve Burcu'yla olan fotoğrafımı buna koyuşumu yayınlayabilirim, yayınlamayabilirim. Ee, benim normalde kitaplığımın kenarında asılıydı Utku'yla fotoğrafım. Sonra Burcu'yla olan fotoğrafımı da asmıştım. Bunları böyle küçük bir çerçeve buldum geçen gün odamda. Ona koydum. Bu da bana babaannemden kalan bir kutu. Bence böyle diş kutusu gibi ama bilmiyorum. İçinde bozuk para falan var. Saat beş oldu. Ve ben hala tez araştırması yapıyorum. Çünkü yarın tez hocamla konuşacağım için en azından elimde üç beş bir şey olsun istiyorum. Ama çok uykum geldi. O yüzden şimdi kapatıp yatacağım. O zaman ben şimdi gerçekten yatıyorum. İyi geceler, tatlı rüyalar.
Ben az önce şey demiştim değil mi? Hocam bakın görüyor musunuz sizin için ne kadar süsleniyorum. Saçımı düzleştiriyorum falan. Tipe bak. O kadar uykum var ki gözlerim açılmıyor. Şöyle konuşuyorum ki gözaltı kapatıcısı ve maskara sürmüşüm. Böyle böyle konuşuyorum. Şimdi göreceksiniz.
Evet evet. Günaydın. Şimdi biraz böyle göz altlarımı kapattım. Maskaramı sürdüm. Tez grubuyla Teams'ten bir toplantı yaptık. Şimdi o bitti. onda başladı. on biri üç geçiyor şu an. Şimdi de aşağı inip kahvaltı falan edeceğim. Bir kargo geliyor eve ve e, piston reklamcılık yazıyor sadece. Başka hiçbir şey yazmıyor. Ve ben söylemedim. O gelmişken de benden şeyleri alacaklar. Şu H and M poşetini. Onu bir poşetleyeceğim. Ondan sonrasında da işte kahvaltı falan edeceğim. Aşağı indiririm onu da. Şimdi ben aşağıya doğru yol alıyorum, gidiyorum. Selam. Yatağımın haline bakın. Sabahki koldan kalma. Yani tam olarak buraya oturdum. Buraya telefonu koydum. Ve buradan arkadaşlarımla ve hocamla görüştüm. Bir gün bana biri deseydi ki Yağmur tez yazacaksın ve tez hocanı canlı olarak görmeden. Ya da son sınıfının ikinci döneminde, son döneminde okula gitmeyeceksin, okulsuz yapacaksın deseydi derdim ki ya sen dalga geçiyorsun herhalde. Ama, ama şaka maka baya baya hocalarımı, arkadaşlarımı görmeden bir dönem geçirip mezun olacağım. Gerçekten inanılmaz. Bir de bugün Simla'nın hediyeleri geliyormuş. Ben onu unutmuştum tamamen. Selam. Şimdi Simla'dan hediyelerim geldi. Bir tane anti-blemish B B krem yollamış. Yağsız S P F on beş içeriyor. Fair Light rengi. Bana olabilir diye düşünüyorum. Bir tane de şöyle bir, e, şey dudak kalemi yollamış. Çok sevindim bunları yolladığına. Çünkü hani hem dudak kalemi hem şey B B krem gayet iyi oldu. Teşekkür ediyorum ona da buradan. E, kargomu da verdim. H and M kargomu. Ama kargocunun elinde ne eldiven vardı ne maske vardı. Ve açıkçası buna hem üzülüp hem gerildim. Hem de hani adama böyle kapıdan şöyle falan uzattım. Ve çok panikti. Ben de çok paniktim tabii ki. Ve hani şey oldu. Adama hiçbir detay vermedim kargoyu verdiğime dair hani. Evet, neler yapıyorum şimdi. Biraz böyle çok kopuk oldu biliyorum ama hiçbir şey de yapmıyoruz aslında. Hava dışarıda felaket. Yan evimizin bahçesinde, e, şey var, tamirat diyeceğim diye inşaat var. Bildiğiniz inşaat var. Çünkü yan komşularımız bildiğiniz böyle yetmiş seksen yaşına falanlar. Ve sanki böyle hiç korona yokmuş, hiç virüs yokmuş, hiç onlar için riskli değilmiş gibi e, gidip bahçelerine kış bahçesi yaptırmaya karar verdiler. Ve koronadan dolayı hani ya siz şu an gelmeyin, işte ne bileyim on gün sonra gelin, yirmi gün sonra gelin ya da bir ay sonra gelin demediler. Bayağı böyle işçiler çalışıyor bahçede. Ve en son hani
Bu arada hani o kadar büyükler ki, yaşlılar demek istemiyorum ama o kadar büyükler ki kendi seslerini hiçbir şekilde duymuyorlar. Ve e, amca var mesela, amcanın çalışma odası benim yan odam. Bağıra bağıra telefonda konuşuyor ve şey diyordu en son, altmış beş yaş üzerine evden çıkma yasağı varmış. O yüzden ben evden çıkamıyorum kızım. İşte ne bileyim sen markete gidersen şunu al ya da ben online söyleyeyim falan diyordu yani. E, bu arada amca avukat ve bayağı iyi bir avukat. O yüzden böyle online şeylerine falan gayet iyi. Hani hiç öyle şey yok. Ee, ne bileyim işte ay ben bunu beceremem, ay şu telefonu tut bir bakayım göremedim falan gibi şeyleri yok.
Arkadaşlar şurada bir video çekeceğim. Yan komşum asla susmuyor. Bakın asla susmuyor ve bağırarak konuşuyor ve ben asla video çekemiyorum. Şimdi bir tane çok amatör bir video çektim. Onu koyup koymayacağımdan bile emin değilim. Şimdi böyle saçımı değiştirip biraz makyaj yapıp geleceğim ve bir makyajlı video çekeceğim. Hatta sweatshirt'ümü giyip stajımı anlattığım bir video çekeceğim. Çünkü ben aslında bu videoyu çektim ama asla fokuslamamış ve fokus hani rezalet. Sadece fokuslamamış. Amca sadece bağırmıyor. Duvarlara falan da vuruyor bu arada. Bakın dinleyin bir. Geliyor mu bilmiyorum ama geliyor olmalı. Bana geliyor en azından.
Yine gelecekten sesleniyorum. Bu kareyi çekeli tam olarak sekiz gün oldu. Ve ben bu kareyi çektiğimde bundan önce de yine bir hafta olmuştu. Ve ben bir hafta önce işte ilk inşaat gününde güvenlikle konuştuğumda güvenlik bana inşaatın beş gün süreceğini söyledi. Ama ikinci haftadayız ve hala aynı şekilde devam ediyor. Ve ben delirmek üzereyim. Delirmeme ramak kaldı. Yani korona var abi. Niye evine ek oda çıkıyorsun ki?
Selamlar. Şimdi bilgisayardan çekiyorum çünkü telefondan e, Birlikte Güzel'in canlı yayınlarını izliyorum. Canlı yayın konserleri oluyor ve bugün de Emircan İğrek konseri var. Bayağı seviyorum. Bu aralar gerçekten çok sevdiğim kişilerden bir tanesi. Ve hani şarkılarını sanırım ezbere biliyorum artık. <laughs> Bir yandan da şimdi Birlikte Güzel konserleri olduğu için benim böyle bütün müdürüm, <laughs> işte kültürel pazarlama müdürü, o bu hepsi canlı yayında ve hani yorum atamıyorum, anladınız mı? <laughs> Çünkü <laughs> hepsi burada yani. Bu akşam bir tık daha geç yatarım diye düşünüyorum. Çünkü e, yapmam gereken çok iş var. Ki dün aslında beşte yatıp dokuz kırkta kalktım. Ama yine de bir üçe kadar kalırım gibi geliyor. Çok çok iyi. Kesinlikle Birlikte Güzel'i takip edin ve canlı yayınlarını sakın kaçırmayın. Yani
Kesinlikle söylüyorum. Bir daha gelmem, karşındayım son kez. Sen bana yara. Çok seviyorum ya.
Evet, canlı yayın bitti. Çok güzel bir canlı yayındı her zamanki gibi. Zaten Birlikte Güzel'in, yani ben Efes'te staj yapıyorum diye demiyorum. Çünkü gerçekten benim o canlı yayınlarla hiçbir alakam olmuyor. Hatta çoğu zaman haberim bile olmuyor. Yani sosyal medyada görüyorum ve şey diyorum, aa böyle bir şey mi yapıyormuşuz? Ama gerçekten Birlikte Güzel'in canlı yayınları gerçekten çok iyi oluyor. Peki bu aralar koronadan dolayı evden çıkamadığımız için Birlikte Güzel konserleriyle evde bayağı keyifli oluyorum. Çünkü hani evdeyken de birlikte güzel oluyor. Evde değilken korona olmadığı zaman zaten birlikte güzel oluyor. O yüzden seviyorum yani.
Abi Eve Shop'tan alacağım tamı tamına üç tane ürün vardı. Ve yüz T L'lik kargo limitini de tutturuyordu. Bir tane maskara, bir tane e, şey arttırılabilir çekmece, organizer, bir tane de fırça alacaktım. Hepsi bitmiş. Yani hepsini ne ara bitirdiniz? Bir tanesi bitebilirdi. İki de tamam ama hepsini nasıl bitirdiniz? Hayır yani tamam tuvalet kağıdı stokladığınızı anladım. İşte e, peçete stokladığınızı anladım. Kolonya stokladığınızı anladım. Hepsine tamam. Ama ne yaptınız ya siz? Ne yaptınız abi? Arttırılabilir çekmece mi stokladınız? Ne bileyim naşita fırça mı stokladınız? Ne yaptınız? Bugün daha fazla para harcayamayacağız. Zaten sabah çanta aldım. Zaten sabah çanta aldım. Akşam kitap alışverişi yaptım. Yani aslında yapmamalıyım daha ama I'm sorry. Ben neyi unuttum biliyor musunuz? Tez okuması yapmayı.
Kesin sen de zaten tez okuması yapacaktın. Kesin. Aa, kesin yapardın ya. Vallahi bak. Deme kız öyle. Neyse, ne diyeceğim ben size. Video burada bitti. Çünkü ben kendimi kaptırıp böyle on gün boyunca aynı vlogu devam ettirmişim. Ve aslında parçalara bölmek daha mantıklı geldi. O yüzden buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu vlog bir seri gibi düşünürsek devamı gelecek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ya da belki bir öncekilerde. Hoşça kalın. Bay bay.